Giresunspor maçı da çok kritik.
Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Bitexen Giresunspor'a konuk olacak. İki takım da sahaya farklı hedeflerle çıkacak. Sarı lacivertliler şampiyonluğu, ev sahibi ise ligde kalmayı amaçlıyor. Fenerbahçe bu sezon deplasmandaki başarısıyla dikkat çekiyor. Son beş dış saha maçını kazanan Jesus'un ekibi bu istatistiğini Giresun'da da sürdürmeyi hedefliyor. Sarı lacivertliler bu maçta bazı önemli oyuncularından yararlanamayacak. Kart cezalıları İrfan Can Kahveci ve Arao ile sakatlıkları devam eden Altay Bayındır ve Lincoln Henrique forma giyemeyecek.
Hocam Fenerbahçe lig umutlarını da arttırdı geçen haftaki sonuçları itibariyle.
Şimdi hem kupayı kovalıyor hem ligi kovalıyor. Matematiksel olarak fazlasıyla şansı var. Bundan sonra her maçı final. Her maçını kazanmak zorunda. Yani zaten ligin boyu artık iyice kısaldı. Bundan sonra kim takılırsa o avantajını kaybeder. Giresunspor hoca değişikliği yaptı, bir kümede kalma mücadelesi veriyor. Bu anlam kağıt üzerinde zor. Ama Fenerbahçe'nin bu yakalamış olduğu ivmeyi ben Giresunspor'un konumuna bakmaksızın devam ettireceğini düşünüyorum. Aksi takdirde lig, lig çok erken biter. Yani tahmin ettiğimizden de erken biter. Fenerbahçe yakaladığı bu avantajı kaçırmak istemeyecektir. Tabii hocanın bir kadro seçimi var. Ama hep burada ne, ne konuşuyoruz? Aynı on birin sürekli oynamamasını konuşuyoruz. Bu zaman zaman takım içinde bir dezavantaj getiriyor. Batshuayi'nin sakatlığı geçti. Valencia Sivas maçında sakatlanmıştı. Hastaneye kaldırıldı.
Oynaması bekleniyor ama.
Evet, bekleniyor. Pedro'nun form durumu ben şahsen yeterli görmüyorum. Ama sonuçta bu üç futbolcudan iki tanesi tercih edilecek. Orta sahada İsmail sakat, Arao cezalı. Orada tabii ön libero, geri kalan futbolculara baktığımız zaman hani Crespo'nun oynar diye düşünüyorum. Crespo, Arda, Mert Hakan, Rossi artık. Ama baktığınız zaman gene aynı on birin olmadığını, bir istikrarın olmadığını görüyoruz. Hoca artık güncel durumlarına göre karar veriyor.
Bu arada Luan Peres'in gelmesi de rahatlattı hocanın elini.
Perez'in de oynayacağını düşünüyorum. Ama ne olursa olsun artık bu saatten sonra Fenerbahçe'nin netice anlamında üç puan almasından başka şansı yok.
Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'nin futbolcularına ilgi her geçen gün artıyor. Bunlardan biri de, Milli Yıldız Ferdi Kadıoğlu. Genç oyuncu, iki bin on sekiz yılında Hollanda'nın Nijmegen takımından transfer edilmişti. Orta saha oyuncusu olarak gelen Ferdi, ilerleyen süreçte, defansın sağ ve solunda da oynayabilen, çok yönlü bir oyuncu haline geldi. Özellikle, dünyaca ünlü teknik adam Jorge Jesus'un gelişiyle birlikte, yıldızı parlayan oyuncu, takımın vazgeçilmezlerinden birisi haline geldi. Sarı lacivertlilerin genç yıldızı, gösterdiği performans ile birçok Avrupa devinin dikkatini çekmiş durumda.
Bu sezon, otuz üç yıl sonra İtalya Serie A'da şampiyonluğa ulaşan Napoli, Ferdi Kadıoğlu için büyük bir kaynak ayırmış durumda. İtalyan ekibi, sezon sonunda transferi bitirip, Ferdi'yi takımın yaz kampına yetiştirmeyi planlıyor. Fenerbahçe ile Napoli arasında, Eljif Elmas ve Kim Min-jae transferleri ile başlayan iyi ilişkiler, Ferdi Kadıoğlu ile devam edecek. Bu iki yıldız için, Fenerbahçe'ye toplam otuz altı milyon euro ödeyen Napoli, milli oyuncu Ferdi için de, yüksek bir bonservis bedelini gözden çıkardı. Sarı lacivertlilerden aldığı oyunculardan memnuniyetini dile getiren, Napoli Kulübü Başkanı Aurelio De Laurentiis, Ferdi Kadıoğlu için de son derece istekli görünüyor. Transferin, yirmi beş milyon euroluk rakamla gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe, kulüp tarihinin en pahalı satışını gerçekleştirecek. Bu sezon Süper Lig, Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi elemeleri ve Türkiye Kupası olmak üzere, toplam kırk iki maçta forma giyen Ferdi, üç gol atıp, üç de asist yaptı. Bu sezon şampiyonluk yarışında, takımına önemli ölçüde katkı veren süperstar Arda Güler, Avrupa devlerini de peşinden koşturuyor. Arda'yı takip eden takımların başında, Alman devi Borussia Dortmund geliyor. Alman ekibinin scoutları, Arda'yı uzun süredir izlerken, kulübün onun için hazırladığı plan da belli oldu. Habere göre, Bundesliga ekibi, on dokuz yaşındaki İngiliz yıldızı Bellingham'ı, yüz milyon euronun üzerinde bir rakamla, La Liga devi Real Madrid'e satmaya hazırlanıyor. Bu transferin sonlandırılması sonrası Dortmund, Arda Güler için resmen girişimlere başlayacak. Genç yıldız, bu sezon yirmi dokuz maçta sarı lacivertli formayı giyerken, bin otuz sekiz dakika sahada kaldı. on sekiz yaşındaki on numara, bu süre içinde altı gol ve dört asistlik bir performans gösterdi. Arda'nın güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro. Ligde zirve mücadelesine devam eden Sarı Lacivertliler, gelecek sezon için transfer çalışmalarına da hız verdi. Fenerbahçe yönetimi, listesindeki Jose Cifuentes için harekete geçti. Fenerbahçe'nin, Los Angeles ekibinin Ekvadorlu orta sahasına, dört milyon euro teklif edildiği iddia edildi. yirmi dört yaşındaki yıldız futbolcu, vatandaşı Kanarya'nın golcüsü Valencia'dan da olumlu görüş aldı. A B D ekibi ise, üç yılda yüz yedi maça çıkan oyuncu için, kapıyı on milyon eurodan açtı. yirmi dört yaşındaki genç oyuncu, orta sahanın merkezinde görev yapıyor. Yıldız futbolcu, ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Ekvador milli takımı ile de, on beş maça çıkan Cifuentes, skor üretemedi. Genç yıldızın güncel piyasa değeri ise, on iki milyon euro. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'den, sarı lacivertli taraftara müjde geldi. Yönetim, pazar günü oynayacakları Giresunspor maçının biletleriyle ilgili, taraftara ücret konusunda destek olacağını açıkladı. Kanarya'nın, Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında yedi Mayıs Pazar günü, saat on dokuzda Giresunspor'a konuk olacağı maçın, deplasman tribünü biletleri satışa çıkıyor. Kulüpten yapılan resmi açıklama şöyle. Futbol A takımımızın, Giresunspor maçı, deplasman tribünü bilet satış fiyatı, altı yüz elli T L olarak açıklanmıştı.
Takımımızı Giresun'da destekleyecek, tribünlerde yer alacak tüm taraftarlarımızın, Passolig kartlarına ödedikleri bedelin üç yüz elli T L'si iade edilecek. Bu bedel kulübümüz tarafından karşılanacaktır. Satın alınan biletler, ikinci kişilere transfer edilemeyecektir. İyi günde, zor günde sevgi ve fedakarlıkla, her zaman Fenerbahçe'nin yanında olan taraftarlarımızın bilgisine sunarız denildi. Önümüzdeki sezona daha güçlü bir kadroyla girmek isteyen ve transfer çalışmalarına şimdiden başlayan Fenerbahçe'ye müjdeli haberler geliyor. Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda, şampiyonlukta yoluna devam eden Kanarya'da, tecrübeli teknik adam Jorge Jesus ile yeni sözleşme imzalanmak isteniyor. Portekizli çalıştırıcı, Başkan Ali Koç'un yaptığı teklife, sezon sonunu işaret ederek karşılık verdi. Jesus'un, Ali Koç ile iyi ilişkileri bulunmasından dolayı, yeni sözleşmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Transfer listesini de belirleyen deneyimli teknik adam, raporunu yönetime verirken, sarı lacivertli yetkililer de, hedefteki yıldızlarla görüşmelerini sürdürüyor. Listenin ilk sırasına Glasgow Rangers'lı Ryan Kent'i alan yönetim, yıldız futbolcudan olumlu yanıt aldı. Rangers ile sözleşmesi, sezon sonunda bitecek olan yirmi altı yaşındaki oyuncu, Fenerbahçe'ye gelmeye istekli. Kent'i ikna aşamasında olan Fenerbahçeli kurmaylar, diğer yandan gözünü Milan'ın yıldızı, Ante Rebic'e çevirdi. Sarı lacivertlilerin, uzun süredir peşinde olduğu Hırvat futbolcu ile ilgili sevindiren bir gelişme yaşandı. İtalyan basınına göre, Hırvat oyuncu Ante Rebic, Milan'dan ayrılmaya hazırlanıyor. İtalyan ekibinin gelecek planları arasında yer almayan yirmi dokuz yaşındaki yıldız, yaz transfer sezonunda takıma veda edecek. Bu sezon Milan'da yirmi dokuz resmi maçta görev alan Rebic, üç gol ve iki asistlik performans gösterdi. Her iki kanatta da oynayabilen yıldız futbolcu, forvet arkasında da görev yapabiliyor. Rebic, Hırvatistan milli takımında kırk iki karşılaşmada forma giyerken, üç gollük performans sergiledi. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe, pazar günü Giresun'da, şampiyonluk yolunda, sürprize izin vermeden, net bir galibiyet almayı hedefliyor. Son haftalarda, eleştirilerin hedefindeki Portekizli hoca Jorge Jesus için, bu maç ayrı bir önem taşıyor. Galatasaray'ın, pazartesi günü oynayacağı haftada, Portekizli teknik adam, yoluna kayıpsız devam ederek, ezeli rakibiyle puanları eşitlemek istiyor. Maç fazlasıyla da olsa, puanları eşitleyecek Kanarya'da Jesus, Sarı Kırmızılıların, pazartesi günü oynayacağı Başakşehir mücadelesine, stresli çıkacağını düşünüyor. Oyuncularıyla toplantı yapan tecrübeli teknik adam, şampiyonluk mücadelesinde bu durumun önemine değindi. Jesus, şampiyonluk yarışı psikolojik bir savaş içerir. Birçok dinamiğe sahip olan zirvede, rakipten önce oynamak da avantajdır. Bu hafta rakibimizi yenersek, avantajı kullanacağız. Rakibimiz baskı altında mücadeleye çıkacak dedi. Giresunspor maçında orta sahada, Arao ve İrfan Can cezalı ve İsmail sakatlığı sebebiyle yok.
Jesus Hoca, orta alanda Crespo'ya forma verecek. Son haftalarda gözden düşen Portekizli'nin partneri ise, Mert Hakan olacak. Crespo, son olarak yirmi dördüncü haftada, Kayserispor maçına ilk on birde başlamıştı.